Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün son M V P Giannis Antetokounmpo'nun ayakkabısına bakacağız. Freak ikiyi kendimiz tasarlayacağız arkadaşlar. Birçoğunuz da soruyor abi işte inceleyecek misin, incelemeyecek misin? Kesinlikle tabii ki inceleyeceğim arkadaşlar. Sadece daha güzel renklerini bekliyorum. Şimdi hemen Nike nokta com bende açıktı. Basketbola gireyim ve oradan ayakkabılara bakalım ve daha sonra da kendi Free'mizi tasarlayalım. Çok güzel yeni ayakkabılar çıkıyor. Özellikle şu LeBron on yedi beni benden aldı. Ama bin beş yüz lira tabii ki. <laughs> Oldukça da pahalı. Evet, şu anda iki rengi var. Aslında direkt alıp inceleyebilirim. Fakat biliyorsunuz Freak birde ilk rengini almıştım, siyah rengini ve daha sonra çıkan renkler tüh dedim ya, keşke bekleseydim gibi dedirttiği için bana beklemek istiyorum. Şu Nyja rengini hiç beğenmedim. Normalde aslında daha pahalı çıkmıştı Amerika'da. Hani daha özel üst kısmı biraz daha böyle kalın halı kumaşından. Ama hiç beğenmediğim için bekleyeceğim. Aslında siyah rengini yine çok beğendim ama yani hep siyah renkler olsun istemiyorum. Kendim I D yapınca da gidiyorum siyah yapıyorum <laughs> ama yapacak bir şey yok. Şöyle aşağı doğru çektiğim zaman evet, Nike I D by you direkt şöyle bembeyazından başlayalım ki rahat bir şekilde bunu tasarlayabilelim. Kişiselleştir diyorum. Bu haliyle bile bence oldukça güzel. Birçok ayakkabıdan daha tatlı. Evet, kalbimiz kadar temiz bembeyaz bir ayakkabı var karşımızda. <laughs> Şekil itibariyle ben çok beğendim arkadaşlar. Bilmiyorum sizler ne diyorsunuz? Performans olarak da tam bir canavar olacağını düşünüyorum. Freak bir oranla da geliştirdiklerini düşünüyorum. Görsel olarak da daha çok beğeniyorum. Özellikle arkadaki zoom ünitesini ön tarafa almaları güzel bir iş yapmış olacak muhtemelen. Elime aldığım zaman da, ayağıma giydiğim zaman da bunu hissedeceğime eminim. Biraz bana P G biri hatırlattığı için de çok hoşuma gidiyor. Özellikle şu açıdan baktığınız zaman resmen P G bir diyorsunuz. Yan kenar çıkıntıları falan oldukça güzel bir ayakkabı olacak arkadaşlar. Ben biraz umutluyum. Çok fazla da umutlu olmak iyi değil. Hayal kırıklığına uğruyor insan ama ben sanki P G bir etkisi göreceğim gibi düşünüyorum arkadaşlar. Ve en üstten başlayalım. Siyah yapmak istemiyorum. Aşağı doğru çektiğim zaman biraz şu farklı farklı tasarımlar oldukça güzel. Amerikalı olsak veya Amerika'da yaşasak bilmiyorum bunlar güzel olurdu ama çok fazla Amerika bayraklı tasarım var. Bu benim pek hoşuma gitmedi. Yani aslında çok da anlaşılır değil. Sadece yıldızlar var. Hani mesela şu çok güzel durdu. Wolf Grey. Hmm, yıldızlı. Şu neymiş? Yunanistan grafiği diyor. Yunanistan olduğu hiç anlaşılmıyor. Bu da, bu da mavili bir tasarım. Mavili yapmak isterseniz bu da güzel. Yani tek renklerdense bence bu tarz bir şey kullanmak daha güzel. Ben arkadaşlar şu siyah beyaza gitmeyi düşünüyorum üstünden. Şu açı en güzel gelen açı bana. Daha sonra swoosh var. Swoosh içinde siyah yapsak mesela. Oo, swoosh içinde bir swoosh daha var kullanabileceğimiz. O güzel olmuş bayağı. İsterseniz tek renk de yapabilirsiniz tabii. Seçeneklerimiz çok fazla yok. Gri. Ya ben biraz böyle gidiyorum arkadaşlar. Siyah beyaz gri. Biraz kırmızı ekleyebiliriz ileride. Daha hoşuma giden şey oluyor. Swoosh, peki içindeki swoosh değiştirebiliyor muyuz? Evet, onu da bakın değiştirebiliyoruz. Oo, çok güzel oldu bence.
University Red falan eklesek nasıl olur? Ne diyorsunuz? Şöyle köşeden baktığınızda tatlı oldu ya. Ben böyle hafif renklendirmeyi seviyorum. Çok renkli tasarımlar yapamıyorum arkadaşlar I D'lerde. Bilmiyorum, sizler Instagram'dan paylaştığınız zaman çok aşırı renkli tasarımlar yapmış oluyorsunuz. Bu arada siz de kendi tasarımınızı yapıp hikayenizi atıp beni etiketlerseniz ben de kendi hikayemde onları oylayabilirim. Yani güzel oluyor. Bazen güzel tasarımlar görmüş oluyoruz. Şimdi swoosh'u yaptığımızı düşünelim. Patik dediği kısım yukarısındaki kısımmış. Evet, burası biraz büyük bir alan olduğu için buranın tasarımı önemli olacak. Ne seçebiliyoruz? Aa, burada da bu tarz şeyler seçiyoruz ama çok aşırı şey oluyor. Yani karman çorman oluyor ve hoşuma gitmedi. Burada daha sade renklerle gitmeyi düşüneceğim. Kırmızı fazla kırmızı oldu. Yani çok da tabii ki şey bırakmayacak size. Siyah. Siyah olması bence en güzel. Beyaza bakayım. Hmm, beyaz da yapabiliriz. Hadi beyaz yapalım. Daha beyaz ağırlıklı olmuş olsun. Patik astar dediği iç kısmı siyah, beyaz, wolf grey olsa zaten astar arkadaşlar çok fazla gözükmeyecek. Ee, şu kısımdan ve şuradan daha iyi anlaşılıyor sanki. Evet. Şu yanları da olacağı için mesela kırmızı yapalım, görelim ne kadar değiştirdiğini. Kırmızı da fena olmadı ha. Ha, ne diyorsunuz? Tamam, böyle olsun. Kırmızılı olsun. Değişik bir tasarım yapıyoruz. Yani sevdiğim renkleri kullanmayı seviyorum. Çok böyle aşırı uçuk kaçık yapamıyorum. Evet, şimdi ayak tarağı klipsi demiş. Bu performans olarak efsane olacak. Bunu biraz ön plana çıkarmayı isterim. Siyahla fena olmadı. Peki University Red yapsak nasıl oldu, ne dersiniz? Hmm, Swoosh'la birlikte çok gitmedi gibi geldi ya bana. Yani, hmm, seçeneğimiz de çok yok. İşte o kötü. Wolf Grey. Wolf Grey de bence fena olmadı. Güzel oldu. Yani tasarım genel manada göz alıcı. Gördüğünüz zaman ya o neymiş diyeceğiniz bir şey. Bağcık çok önemli bence. Şimdi Wolf Grey yaparsak, hmm, beyaz yapsak beyaz olmayacak. Siyah yapsak siyah da fena olmadı. Ama ben Wolf Grey olması taraftarıyım arkadaşlar. Bu şekilde de güzel oldu. Bağcık, küçük swoosh, ha, küçük swoosh aşağıdaymış. Orta tabanı beyaz bırakmak istiyorum ama siyah yapsam hmm, yok. Ya ben genelde orta tabanda beyazcıyım yani beyaz olmasını seviyorum. Daha böyle ayakkabıyı büyük, yüksek gösteriyor. Ha, ayak tırnağı dış tabanı, topuk dış tabanı çok güzel. Hem içi hem dışı değiştiriyor olmamız da harika. Kırmızı yapsak burayı mesela. Oo, çok güzel oldu. Ön taraf beyaz mı kalsa ön tarafa bakalım ne yapabiliriz. Ön tarafı da siyah yapabiliriz. Aa, çok iyi. Tamam. Bakın böyle bence harika oldu. Güzel bir tasarım yapmış olduk. Hem hızlı hem etkili. Ülke bayrağı demiş. Nereye ekliyoruz ülke bayrağını? Oo, bakın arka kısma ekleniyor. Çok iyi.
Yunanistan var, Amerika var, Nigerian var. Yani Yunanistan ve Amerika'ya çok çok yakın hissetmiyorum kendimi. Nijerya biraz daha masum bir güzel bir ülke geliyor. <laughs> O yüzden Nijerya bayrağı olabilir. Keşke burada düşünsenize Türk bayrağı olsa efsane olurdu. O yüzden ben aslında işte Cedi Osman, Furkan Korkmaz gibi Türk yıldızlarının da kendi ayakkabılarına, imzalı ayakkabılarına sahip olmalarını istiyorum. Biraz büyük işler yapmak gerekiyor kendi ayakkabınıza sahip olmak için. Ülke bayrağı, dil yazısı demiş. Dil yazısına A D gayet iyi. Bir daha yazsak. Ayak. Ha, gitmiyor. A D güzel arkadaşlar ya. Beyaz renkle gayet iyi. A D tasarımı bence oldukça tatlı ve güzel oldu. Logo demiş. Logo beyaz siyah. Bence Wolf Grey olarak kalabilir. Red yapsak. Hmm, gerek yok. Grey olsa tatlı tatlı olmuş oldu. Evet, benim tasarımım bu. Sizlerin tasarımını da görmek isteriz. Dediğim gibi Instagram'dan hikayelerinizi atıp paylaşabilirsiniz. Ben de onları kendi hikayemde paylaşırım. Bu ayakkabıyı en kısa zamanda benim istediğim renkler çıktığı zaman inceleyeceğim. Her zaman olduğu gibi şu anda piyasadaki birçok ayakkabıyla da kıyaslamayı düşünüyorum çıktığı zaman. Beklentim yüksek. Güzel bir performans ayakkabısı olduğunu düşünüyorum. Biraz P G biri andıracak. Daha etkili, birçok oyuncu tipine uygun, bütün numaraların giyebileceği tatlı bir ayakkabı olacağını düşünüyorum. Bakalım göreceğiz öyle mi değil mi? Umarım beğenmişsinizdir. Freak ikinin kutu açımında ve performans incelemesinde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Like ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Ayakkabı Dahisi bugünlük out.